Münevver Karabulut'u canice öldüren Cem Garipoğlu'nun mezarı dün açılmış ve mezardan çıkan örnekler Adli Tıp Kurumu'na gönderilmişti. Cem Garipoğlu'nun Fethi Kabir tutanağında kefen olmadığı vurgulanırken naylon poşet bulunduğu bilgisine yer verildi. Karabulut ailesinin avukatı Rezan Epözdemir naylon poşetle ilgili harekete geçti. Öte yandan Sözcü T V canlı yayınında konuya ilişkin çok konuşulacak detaylar açıklayan emekli polis ve cinayet dedektifi Savaş Kurtbaba naylon poşet detayına da değindi. Savaş Kurtbaba şunları söyledi. Şimdi hala yapılıyor mu bilmiyorum. O dönemlerde otopsi bittikten sonra cenazenin kapama işlemini teknisyenler yapardı. Çıkarılan iç organları bir poşete koyup poşeti de cesedin içine koyup dikim işini o şekilde yaparlardı. O şekilde cenaze defnedilirdi. Bir poşet doğada çok uzun süre kaybolmayan bir madde ama bir kefen çok rahat bir şekilde on yıl içinde ortadan kaybolabilen bir madde. Biz bunlarla çok karşılaştık. Savcılıktan kemik bütünlüğünün olmadığına ilişkin yapılan açıklama hakkında konuşan Savaş Kurtbaba, kemik bütünlüğünün bozulması demek bence şu. İnsan gömüldükten sonra tahtalarla kapatıyorsunuz. Üstündeki topraklar tahtanın çürümesini sağlıyor. Çürüdükten sonra kırılmalar başlıyor tahtada. Tahtaların kırılmasından sonra o kemiklerin bütünlükleri bozuluyor. Genelde biz bunları hep görüyoruz. Yani Fethi kabirlerin çoğunda böyle çıkar ifadelerini kullandı.